Me- Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün ne yapacaktık adını unuttum. <laughs> Nasıl deniliyordu?
Geçtim anne.
Dinlendirme videosu mu? Ha, dinlendirme videosu yapacağız. Başlayalım. İlk önce tatlımızı keçeli kalemlerle, bir saniye. Keçeli kalemlerle boyuyoruz. İstediğimiz şekli yapabiliriz. Ben e,
Mavi de var şurada arkanda.
ben şey ben bir çiçek yapacağım ama biraz büyük yapın arkadaşlar, yoksa olm hemen gidiyor dez, e, hemen gidiyor bir şey döktüğümüzde, sonra olmuyor yani. Direkt şey oluyor. Ben biraz küçük bir seç. Şimdi arkadaşlar bakın, burada böyle ürünlerimiz var.
Anne bak.
Onları sıkarak tek tek deneyeceğiz. Ben bununla bir e, denemiştim. Güzel olmuştu. Çok hoşuma gitti. Başka ürünleri denememiştim. Sizinle paylaşmak istedim başka ürünleri de. İlk önce bundan sıkıp sıkalım. Şöyle arkadaşlar bakın. Şuradan çok azıcık dökün.
Ya.
Ay.
Çekeceğim ya.
Birden fazla döktüm.
Ay.
Bakın arkadaşlar.
Sen çok güzel olmadı.
Çok güzel gözüküyor değil mi? Şimdi bir tane daha çizelim. Sarı. Sarı biraz ekranda gözükmeyebilir ama gözüküyor mu? Bir saniye. Ay. Biraz büyük çizmek istedim yani. <laughs> Kötü çizdim, büyük çizeyim derken. Arkadaşlar kalemlerimizin ucu e, şey kardeşim bastırarak çizdi. Biz sadece denedik. Dezenfektan döktük. Böyle oldu. E, ben de şöyle tutarak çiziyorum. Şöyle değil de. Şöyle. Saniye. O zaman şöyle ay, karıştı biraz. Şimdi de bu parfümümüzden, parfümümüzden deneyeceğiz. Ben hiç bundan denemedim. Nasıl olacak merak ediyorum. Açıkçası.
Saçımı yaptım anne.
Kardeşim de orada benim kendi tatlımı çiziyor. Hmm, bu biraz değişik oluyor. Sarı kayboldu arkadaşlar. Sarılar kayboldu. Ben bir daha sıkacağım.
Şimdi bir tane daha çizeceğiz. Bu sefer bir güneş çizmeye karar verdim. Güneş ama öyle bir güneş değil.
Abla sonra da sıkacağım mı güneşe?
Evet, sıkacağım. Kardeşim de orada çok değişik bir şey geldi. Hiç görmedi böyle bir şey. Ay çizemedim. Şöyle uçları bittiği için güzel. Bakın arkadaşlar. Biraz birkaç tane de bulut çizelim. Mavi bu arada en kötü çizen olması lazım. En güzel çiziyor. Bulutların içinde boyayayım mı şey olsun. İstediğimiz gibi olsun. Şöyle. Sırada da bu saç spreyimiz var. Yani saçımıza sıkacağız. Saçımız tararken acıyor. <laughs> Ben çoğunlukla <laughs> acıyor diye kaçıyorum annem tararken. <laughs> Oo. Arkadaşlar, arkadaşlar bunun kokusu öyle güzel ki keş, keşke siz de yanımda olsaydınız ve bunun kokusunu alabilseydiniz arkadaşlar.
Sonra da sürüyoruz bunu.
Bakın. Şuna da sık. Yok, buna başka sıkarız. Bakın arkadaşlar. Ay.
Gökkuşağı Ruby.
Aa, bir tane çizgi film var arkadaşlar. Onda kralın bir başında bu, bu tarafında kırmızı top var. Bu tara başında, bu tarafında kırmızı, bu tarafında sarı, bu tarafında mavi top var böyle, bilmiyorum nasıl bir şey. Saçı mı mavi top, kulakları mı bunlar bilmiyorum. Ama çok değişik. Arkadaşlar şimdi bu nasıl? C. Ne bu?
Bulaşık deterjanı.
Ha, bulaşık. Adı ne?
Fairy.
Feyre. Çok merak ediyorum nasıl bir şey olacak. Hangisini deneyelim arkadaşlar? O piti piti yapalım bence. O bir kedi varmış, yüze kadar sayarmış, sıfırını atmış, on kalmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Güneşe. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Ne olacak çok merak ediyorum. Arkadaşlar bu çok güçlü bir deterjan. Eğer deneyecekseniz çok az sıkın. Ya belki anneniz de izin vermeyebilir ama. Aa, çok döktüm. Aa, rengi açıklaştırdı.
Şimdi de ondan çıkacağız.
Şimdi de bundan. E, arkadaşlar bunu biz kendimiz, bu deterjanı biz kendimiz satıyorduk. E, satıyoruz ama bu <laughs> biraz kirlenmiş kendimiz kullandığımız için. Satıyorduk biz bunu kendimiz. Kendimiz. Şöyle sıkalım biraz. Keçeli kalemi bile çıkartıyormuş onu. Kumaştan bilmiyorum. Burada çıkartacak. Ebru'ya benzedi.
Şimdi de siliyoruz arkadaşlar.
Çıkarttı bak.
Çok çıkartmadı ama yine çıkart.
İşte
Bu aa, ilk arkadaşlar ilk yaptığımız çiçeğe bakın ne kadar değişik olmuş. Bu da ve bu zaten kendi de ilginç. Bu da şöyle şuraya kadar açık parmağımla sildim.
Oh.
Oo. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bu bunun gibi bu gibi bir buluttu. Bu da böyle. Şöyle arkadaşlar. Birkaç tane daha yapabiliriz isterseniz. Ee, neler yapabiliriz? Yorumlara yazabilirsiniz. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay, görüşürüz arkadaşlar.